Merhaba sevgili üreticilerimiz. Ben de Arser Tarım'da Ziraat Mühendisi Mehmet Can Ateş. Bugün ACT-X uyguladığımız bir bağdayız. 6 Haziran 2022. Çeşidimiz Victoria. Buraya sürgünler yaklaşık 15-20 santim iken ACT-X uygulaması yaptık. 100 litre 100 cc dozunda. Size şöyle salkımları göstermek istiyorum. Silkme vesaire sıkıntılar yok. Salkımlar gayet iyi durumda gözüküyor. Ben şimdi sözü üreticimiz Ergün abiye bırakıyorum.
Bu sene uyguladığımız ACT-X'ten çok memnunuz. Memnun da kaldım şahsım adına. Bütün üretici arkadaşlara da tavsiye ederim. Memnunum, hiçbir sıkıntım yok. Çok güzel de gelişmesi oldu. Bağımın yaprak gelişmesi de çok güzel. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz abi.